Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Hasan. Raft serimizin 3. bölümüyle beraberim. Memo ile Armin yanımda. Bugün umuyoruz ki bir adet köpek balığı avlayacağız diye düşünmekteyiz. İnşallah avlayabiliriz. Armin de aşağıda taşlara gözünü dikti. Beyler şimdi ben adaya çıkıp loot'a başlıyorum. Tamam mı? Ondan sonra geleceğim, köpek balığı avlamaya mı çıkacağız?
Aynen.
Yes.
Tamamdır. Ben seri o zaman gideyim şuradan loot'umu yapayım, hemen adayı çorlayayım geleyim.
Siz ikiniz saldıracağınız. Tamam.
Şöyle.
Mehmetciğim suya iner misin? Suya iner misin kankam?
İndim.
Köpek balığının üstüne çek. Geldiğinde söyle bana.
Ben de şu an köpek balığı.
Tamam. Dönerse söyle.
Şu an kovalıyorum köpek balığını ama. Sana döndü sanırım. Sana döndü, sana döndü.
Üçüncü şahıs kamerası var mı arkadaşlar oyunda, biliyor musunuz?
Yok. Sana dönmemiş.
Karpuzlar karpuzlar severim.
Bana geliyor şu an.
Aha sandık. Oha. Yemek tarifi falan çıktı Memo sandıktan.
Güzel. Armin benim bir hitlik şeyim kaldı. Dodge.
Tamam. Tamam.
Yani tamam bittim ben kanka. Çıkıyorum yukarı.
Ölme. Ölme.
Öleceğim. Öleceğim.
Ölme.
Tamam ölmedim. Güzel.
Nice, tamam. Kanka benim de canım full. Ben de geleceğim. Şöyle şurada bir tane sadece sandık bulabildim ben.
Okey.
Onun harici şuraya zaten çıkamıyorum.
Ben neler buldum neler. Abo.
Yok sandığın içinden kanka yemek tarifidir, işte scrap'tir.
Kanka ben neredeyim bir görsen var ya şu an.
Derine mi daldın yine?
Hayır ileriye daldım şeye. Suda ilerideyim, bayağı ilerideyim.
Oğlum aman dikkat et de.
Oğlum adamlar trambolin yapmış lan.
O yani it balığını öldürdükten sonra şey yapsaydık efendim.
Craft masası yaptık Aso.
Yemeğim bitiyor. Yemeğim bitiyor.
Craft masası.
Craft masası yapmamız lazım. Evet, ne eksik var kanka craft masası?
Yaptım.
Yaptın mı?
Tabii.
Yaptık yaptık.
Nice, nice, nice.
Tabii tabii tabii.
Ben bir yemeğe kaçtım geldim arkadaşlar. Şu açlıktan geberecektim. İlerlemedik. Olduğumuz yerdeydik. Sadece adayı görmüşsünüz zaten ikinci bölümden. Adaya gidene kadar adamlar herhalde denizin içindeki deniz kızını bile lootlamışlar.
Memo. Memo. Al. Memo.
Hı, hı, hı.
Şimdi olaya bak. Al.
Tamam, bu adada bir şey kalmadı arkadaşlar. Geliyorum. Tohum mum çiçek biçek alma demiştiniz bana zaten.
O zaman gel buraya gel. Sana ödülünü vereyim gel.
Şimdi Memo
Ah ver şu. Onu. Bekle kanka.
Efendim canım.
siz halledin, al kanka.
Ver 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 ver.
Yemek lazım.
Fazlalıkları atarsın. Yemek tarifini de attım sana.
Kanka bana çok hızlı yemek lazım. Çok hızlı.
Bana da kanka.
Al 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 al.
Sonda benimki.
Al.
İki tane var burada, birini sen ye, birini Aso'ya ver.
Yok. Haso beklesin.
Kanka bende gidik. Bende de şu an aynen patates durumdayım.
Vallahi. Ah.
Allah razı olsun.
Çok hızlı yemek pişirmeye devam etmemiz lazım.
Ben hemen
Balık tutmam lazım.
Al kankam şunu da ye. Şunu da
balık tutuyorum ben
Balık,
yiyin birer tane.
hemen.
Al.
balık, balık, balık.
Al. Al. Al şunu da bir tane ye, bir tanesini de Armin'e ver.
Tam Armin alsın. Ben seri balık tutuyorum.
Tamam.
Zaten pişe dursun bir şeyler.
İşte craftçının arkadaşlar gördüğünüz gibi craftçının canı yok. Onlar yesin ananas karpuz, biz yiyelim turp.
<laughs> <laughs> Aç kal.
Bütün ameleliği ben yapıyorum oğlum ya. <laughs> Şerefsizlik yapma.
Tamam. Vallahi en rahatınız benim, yalan söyleyemeyeceğim. Vallahi ada geliyor arkadaşlar. Çıkıyorum adayı, lootluyorum temiz temiz ben. <laughs> Anasını satayım, sağ solu kesiyorum. Arada bir götümü kestiriyorum köpek balığına. Al bakayım. Var mı burada yemek? Hala pişiyor mu? Tamam, susuzluk sıkıntım yok.
Kankalar şu dayıya bir saldırın. Ben dalacağım ama.
Tamam kanka.
Bir dakika.
Bir spear çözsene Mehmet. Benimki yarıda şu an.
Şey yapmam gerekiyor Aso şu an. Bir <clears throat> öğrenmem gerekiyor demir spear'ı. Başka türlü çünkü baş edemeyeceğiz şimdi.
Demir değil de taş yok mu taş?
Taş mı? Bakalım. Bakalım canım.
Demiri daha faydalı şeylere harcayalım.
Elim ayağım titriyor, öldürün şunu.
<laughs>
Odun var kanka. Al spear'ı odun. Neredesin?
Benim şey de kırıldı. Oltam da kırıldı.
Al. Olta da yapacağım ben şimdi sana.
Tamam. Odun spear yarı canım, neyse kalsın.
Düşün Hasan düşün bak. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. O kadar çok item buraya <laughs> getirdim ki şerefsize. Her şeyi yapabilir şu an.
<laughs> Birader şu yemek pişmediği için yeni yemek atamıyorum.
Kanka demir eksik. Demir. Demir yok ya.
Al Mehmet şunları. Dayı benim yemek yesem ben şöyle bir dalacağım demire bakacağım. Yedim. Bana bir şey alsana Armin.
Ne?
Şu toplama dalgasını. Ben bir demir toplayayım aşağıdan geleyim. Canım full.
Tamam ben de geliyorum.
Aso!
Ha.
Diğer tarafa dalıyorum ben de.
Oğlum yiyor lan bu gemiyi.
Kanka artık orayı iyi versin. Yapacak bir şey yok.
Hasan sen dal kankam.
Kanka ben dalacağım.
Hayda.
Şöyle derin bir yer arıyorum da. Demir çıkabilecek.
Arkadaşlar oyunun bug'ını bulmuş olabilirim.
Ne buldun lan?
Köpek balığını sürekli burada tutuyorum. Dalın dalın yiyin siz.
O nasıl oluyor lan? <laughs> O nasıl oluyor oğlum? Güzel. Bir demir hazır.
Tamam.
Köpek balığı burada takılın siz.
<laughs> Ne yaptın lan balığa?
Gel.
Aa demir. Güzel.
Ama evet devam edin siz.
Orada mı hala?
Aha taşlar, demirler.
Buga soktum.
O kadar salak bisküviler.
Ne yaptın oğlum onu da söyle bari.
Isırıyor ya şu an tahtayı. O ısırıyor ben düzeltiyorum. O ısırıyor ben düzeltiyorum. Takıldı böyle. <laughs>
Ebenmiş oğlum yani artık Mehmet sen de. Tahta bitecek, ondan sonra zorlanacağız yani.
Tamam arkadaşlar. Tahtam bitti. Tahtam bitti.
Bitti diyor bir de.
<laughs>
Al işte.
Ya Mehmet sen var ya.
<laughs> Senin sokacağım baga ben sokayım Mehmet bu arada.
Öyle bug mı var? Tövbe yarabbim.
Hıyar ya.
Evet gitti arkadaşlar köpek balığı.
Odunumuzu bitirdi anasını satayım.
Devir kötü, kollayın götü. Geliyor balık.
Evet benim şey bitti.
Mehmet şimdi sen şey de
Ya içine
Ne bitti?
yapamayacaksın ki anasını satayım yani Mehmet senin yapacağın şeye tüküreyim ya.
Memo
Lan oğlum size de iyilik yaramıyor. Allah Allah, götünüzü ısırmasın diye şey yaptım.
Ya ne iyilik yaramı toplama dalgasından yapabilecek misin Mehmet şu an?
top.
Ben Armin'e zaten yaptım bir tane demirden.
Yaptın da dayı bana yapmadın, ben de topluyordum.
Ya ona bir şey yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok tabii Mehmet. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Adanalı'nın planı anca bu kadar olur anasını satayım.
Yani yapacak bir şey yok dayı.
Aldık yanımıza
Adam güneşe ateş ediyor.
Adam
Ne bekliyorsun ya?
aldık yanımıza yarım akıllı ya.
<laughs> Vallahi billahi psikopat.
Mehmet ne lazım şimdi bize onu söyle bana.
Tahta.
Ha?
<laughs> Seni döverim. <laughs>
Seni dövmem, seni öperim.
Tahta.
Seni döverim. <laughs> Tahta diyor utanmadan. Yüzün kızarmıyor mu lan tahta derken?
Yo. <chuckles>
At kafalı 30 tane tahta verdim ben.
Kaç tane tahta harcadın orada?
30 tane mi 35 tane mi?
Ha bak 30 tane sadece ben bu adadan sana tahta verdim ulan.
Evet gerçekten bravo.
Ya aga hadi hadi. Armin sal gel çıkalım şeye.
Gel gel. Yok şu an köpek balığı bana gelmiyor garip bir şekilde. O yüzden loot yapıyorum.
Kanka hayır bu sefer etraftan loot yapamayacağız.
Ciddi ciddi bug'a soktum herhalde.
Gerçekten gelmiyor kanka.
Yemek lazım bana.
Gel gel.
Şu an çok iyi durum. Şu an gelirsem
Ay ulan.
Senin ben tipine sıçayım.
bayağı bir loot kaçıracağım yani burada.
Gel al şunları.
Allah razı olsun. Elim bunlar pişmemiş.
Oy ısırıyor da ha. Ye ye bir şey olmaz. Onlar meyve.
Kanka bana yemek hazırlamanız lazım. Birazdan ölmek üzereyken geleceğim yanınıza.
Al Ato bundan da ye.
Tahta yok ki. Hayır bana bırak onu Armin'e. Tahta yok ki birader pişsin. Armin.
O zaman ben geliyorum abi.
<chuckles> Ben çapayı kaldırıyorum. Armin koşsun biraz arkamda.
Bekle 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 bekle.
Baga soktum diye utanmadan bir de.
Şerefsizlik yapma ya.
Bug'a soktum arkadaşlar. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
<laughs> Allah'ım ya.
Bug'ını
Lan Mehmet ya. Adam patates etti alayımızı ya.
yarım saattir uğraşıyoruz ya.
Vallahi billahi.
Emek hırsızı.
Pis köpek. Lanet. Fuck you.
Evet işte.
Hadi lan atla. Hadi yürü.
Al lan bunları.
Al lan Mehmet.
Kasap.
Ha.
Al şunları.
Al lan taş.
Ben de şunu açayım. Şu tarafa doğru çevireyim.
Okay.
Şurada şey vardı. Varil maril belki tahta
Yemek.
Armin.
mahta bir şey çıkar.
Yemek için bu şey ya, koko var kanka, kokoyu ye.
Heh, koku iyi.
Kokonat.
Hadi hızlı hızlı gitmemiz lazım. Yemeğim bitti. Bitti benim ya.
Kanka şu varile doğru almaya çalışıyorum işte.
Aa Armin şu varilleri de yakala.
Armin şu an patates oğlum yemeğim bitti diyor. Ben varile yüzüyorum.
Tahta mı lazım şimdi?
Al bir tane tahta şunun altına atayım kanka da ben.
Arkadaşlar bakın şuraya bırakıyorum ben. Tamam mı? Şu bak şurada taş var. Şu kuruyacak. Onu ellemeyin.
Nerede bu yemek kısmı aga? Onun altına da atayım tahta. Al Armin pişti ye abi.
Attım ben, attım attım.
Benim de su içmem lazım. Şöyle alayım şunu.
O sağda da 3 tane varil var. Oraya gitmesek sonki ya.
Mehmet şey yok mu? Çiğ balık var. Ben atıyorum şuraya çiğ balık. Bana olta da yapman lazım.
Evet.
Öyle bir baga soktun ki Mehmet bize. Lan git şuradan.
Aha dalıyor.
Git. Çıktır lan.
Çıktır lan ne lan?
Öldü mü lan o? Öldü mü kaçtı mı? Kaçmış. Ağzına vurdumun balığı. Totosuna totosuna soktum kanka 2-3 tane.
Adamsın.
Aa yanda ada var. Bizim gittiğimiz adam mı lan bu, geldiğimiz adam mı?
Evet, evet, evet,
Evet.
Geldiğimiz oldu.
evet. Sakin ol.
<chuckles>
Abi, tribe girdim. <laughs> Yemek lazım olacak bana şimdi.
Allah Mehmet.
Ver.
Nerede o it balığı ya?
Şimdi.
Birazcık sağ çapraza gönderiyorum. Bize.
Gönder gönder.
Okey.
Okey.
Şu şeyleri alalım.
Evet.
Varilleri.
Başı dönmeye başladı. Yemek. İyi dayı şunu. At şunu da şuraya. Tamam.
Balığa devam dayı.
Kanka yok ki, olta yok.
Yapsın.
Ah.
Ya, tahta yok.
Var.
Hani? Ver bakayım.
Sağlam bir tane fishing rod yapsana ya Mehmet. Öğrenip.
Kankacığım onun için demir eritmemiz lazım işte. Fırını öğrenmeye çalışıyorum şu an.
Tamam. Ne lazım onun için?
Bakıyorum.
Şöyle.
İkisi de var şu an kankam. Bekletiyorum ben. Şu gördüğünüz gibi bak şurada şeyler var, gördünüz mü?
Niye?
Kumu ıslattım, taş yaptım. Kurumasını bekliyorum güneşin altında.
Oraya gidemiyoruz abi. Terse döndürdüm.
Tamam kanka.
Gidilmiyor yani şu anda.
Rüzgara göre git kanka ya.
Aynen rüzgara doğru gidiyor.
Hızlı hızlı gitsin bir yerlere doğru. Yeni adalar keşfedelim temizinden.
Aynen. Yüksek. Aynen. Aynen.
Ana!
Ne oldu lan?
<laughs>
Ne oldu?
Dur bakayım.
Ne oluyor lan?
Aa, minnoş. <laughs> Çok tatlı değil mi?
<chuckles>
<laughs> Allah şunu Mehmet.
Heh.
Şöyle ben balık tutmaya devam ki. Şuradan sigara paketimi de açayım. Şöyle denizde giderken sigara içmek de hoş oluyor. Anam büyük şey kedi balığı yakaladım.
Aha.
Büyük barbekü lazım kedi balığı için. Kanka büyük barbekü yapabiliyorsan yap bu arada Mehmet. Kedi balığı filan efsane can dolduruyor.
Tabii.
Armin 3 tane varil var görünüşte. Görünürde.
Evet, görüyorum. Görüyorum.
Okidir.
Benden kaçar mı oğlum?
<laughs> Sever pizza.
Şimdi barbekü için de metal bar lazım ya. İşte metal barlar sıkıntı.
Sıkıntı mıkıntı çözeceğiz dayı. Benim can full.
Yok yok, şey anlamda sıkıntı.
Benim can full. Şunu bu tarafa çevirin, ben yüzüyorum.
Nereye yüzüyor?
Varile.
Varile.
Okey. Asya'ya doğru çevirdim ben onu.
Köpek balığı bana geliyor. Oo, çıktım. Al birader.
Yakalayamadı ki. Ver biraderim.
Abi pardon, sonuncu değil.
Eyvallah.
Sonuncuyu geri at bana. Ona plastik. Gel lan. Aldım. Al bu plastiği de.
Bak.
Aha tahtalar. Allah tahta bırakmam.
Ada gördü. Ada göründü.
Gel lan. Ağzına vurduğumun balığı. Ağzına vurduğumun balığı.
Abi yağmur başladı ya. Şu var ya şu.
Öldürme lan, öldürme.
Niye lan?
Öldürme oğlum, adadayken öldür.
Tamam geliyorum. Tamam. Kara göründü. Buraya bir Jack Sparrow'un kara görüntüsünü atarsın Mali.
<laughs>
Mali benim editör. <laughs>
Sana edit yapacağım.
Sana edit alacağım.
Hem de komiklisinden.
<laughs> Birader yemek.
Var.
Nerede?
Pişiyor şu an, pişiyor pişiyor. Bak balık koydum ben, pişiyor şimdi.
Vır vır.
Su da lazım.
Al. Evet, suyu şimdi koymuştum ben zaten.
Ne duruyorsun?
Ulan koydun mu su geri?
Aha, koydum koydum. Armin sağ olsun deli etti beni. Herif içiyor içiyor bırakıyor böyle boş.
Al. Sallama lan. Al şunları al.
Varil geliyor buradan. Ada da burada beyler.
Şunları al, şunları al. Evet. Çapayı hallet.
Halledeceğim.
Şunu ye birader.
Isırıyor, ısırıyor, ısırıyor. Öldür.
Geliyorum.
Şimdi öldür. Şimdi öldür onu.
Koşamıyor ki.
Öldü mü? Ölmemiş.
Ölmedi. Ama öldüreceğim onu.
Öldür dayı.
Gel lan buraya.
Beni ısırıyor.
Yo, şu an yok.
Evet, şey yap. Isırdı ısırdı.
Şu an bana gelsin, bana doğru gelsin.
Attın mı çapayı? Tamam.
Soktum ağzına bir tane götüne. Gel buraya. Delikanlıysan gelirsin oğlum. Delikanlıysan gelirsin oğlum.
Oğlum bak gelir ha.
Ona gelirse söyle.
Yok bende şu an. Kaçıyor benden. Gel lan buraya. Soktum. Bir tane daha soktum. Ölmedi. Hemen oksijeni yenilemem lazım.
Gel buraya. Soktum ağzına. Götüne. Götüne.
Vur bana.
Vur bana.
<chuckles>
Vur vur vur. Gel buraya gel. Size geliyor, size geliyor, size geliyor.
Hangimize? Ananın avradını. Ölüyorum. Hasan öldür şunu.
Kanka uzak gelsin bana. Oğlum çok karanlık, göremiyorum ki bir şey.
Ben de göremiyorum.
Ağzına soktum.
Arkadaşlar bol bol kum ve clay toplayın.
Götüne soktum.
Kum ve clay.
İnşallah. Bir şeyler öğreniyorsun, geliyor zaten.
Amin.
Al şunları. Mehmet al.
Gel buraya gel. Ağzına soktuğumun
Abi oğlum boş duran bir tane var.
Mehmet al şunları.
balığı. Aa öldü valla.
Heh.
Burada. Aha öldü mü?
<laughs> İlk köpek balığımız hayırlı olsun.
Bas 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 bas. Atlayın atlayın, ne varsa toplayın.
Yu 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 yu. Etleri kes. Ama köpek balığı kafamızda aldık. <laughs> Ağzına soktum beyler.
Haso ben adaya çıktım ben. Topluyorum kanka ne var ne yoksa.
Tamam kanka. Şey var mı sende balta?
Yok.
Evet. Nasıl yapacağım?
Meyve varsa meyve sebze. Bak waterlemon buldum.
Aa çok güzel. Bu giyiliyor muymuş lan? Aa vallahi giyiliyormuş. <laughs> Oğlum 3. şahıs kamerası yok mu bunda ya?
Yok diye biliyorum. Allah düştüm.
Güzel. Böyle takılacağım. Nasıl?
Neredesin lan?
Aa Armin daldı. Şeydeyim. Gemideyim. Ha çok tatlı.
Haso yakala Haso.
Neredesin lan?
Allah.
Nasılım?
Yakışıklısın.
Ne lan oğlum 3.
Yakışıklı.
şahıs kamerası nasıl görünüyor ya acaba?
Niyetim var mı ki 4 4?
Arkadaşlar biliyorsanız bir dürtüklesenize ya 3.
Hemen bakıyorum.
şahıs kamerası var mı diye. Buradan düz duvara tırmanacak haldeyim zaten. Tırman çocuğum. Evet. Tırmandık.
Kanka bana çok acil yemek lazım ha.
Şurası tamam.
Al buradan. Ah. Neredesin?
Topla topla.
Dur alacağım alacağım.
<clears throat>
Toplayayım geleceğim şimdi.
Mehmet balta lazım dayımın oğlu.
Hemen yapalım kanka.
Evet bana toplayıcı tekrar lazım olacak.
Oha, demiri bitirdin mi?
Kanka çok şey topladım.
Köpek balığının çıkma vakti geldi arkadaşlar. Ona göre.
Farkındayım.
Sana balta mı lazım daha sonra? Al şunu.
Evet kanka.
Yani toplayıcıyı Armin artık sana yani sağlam şeyden yapamam kanka.
Güzel.
Al idare ettik, şu dandikten yaptım. Yapabileceğim hiçbir şey yok bu konuda.
Şimdi yemek
Sağlamdan
Hayvan gibi bir şey yap.
olarak
yapman lazım ya daha sonra. Suyun altından toplamam için bu şart kanka.
kokonat lazım. Şu kokonatı bir emcükleyeyim.
Diğeri toplamıyor.
Ne kanka anlamadım.
Tamam. Mehmet al şunları yemek.
Ver kanka.
Adam karpuza kafasını sokuyor. <laughs>
Açım dayı aç. Heh, ver.
Al birader şunları pişir.
Ver kanka.
Şunları da al.
Onları pişiremeyiz.
Ana yok, o sonuncusunu geri ver. Fazla gitti o.
Armin neredesin?
Bir dakika geziyorum şu an.
Herif geliyor geri gidiyor. <laughs>
Oğlum yemeği niye almadın?
Yemek çok lazım bana.
Gel kanka var yemek gel.
Şeye bırakıyorum. Armin pişmiş bir taneyi. Hemen sağındakine bırakıyorum şeyi.
Kanka gelemiyorum. Gelemiyorum, gelemiyorum. Yürüyemiyorum.
Dur bekle, ben sana getireyim. Kal orada. Dostluk Baki Reis. Arkadaşımızın ayağına yemeği de götürürüz. Sıkıntı değil. Şuraya gel de kanka kaybolmasın.
Attım ben.
Ah.
Tamam.
Bize tüy de lazım.
Tüy dik Mehmet, tüy dik. Şunları.
Ben suya dalıyorum abi. Burada çok fazla item var ya.
Kanka ben şuraları bir bitireyim. Geleceğim sana da. Şöyle adada güzel bir şey çıkmadı ya. Ona üzüldüm.
Mehmet.
Diğer adalardaki gibi sandık
Efendim canım.
Kanka şu şeye birazcık vurur musunuz?
mandık bulamadım. Neye kanka?
Köpek balığına, köpek balığına.
Köpek balığı mı geldi yine? O bende. O bende. Bana salın onu. <laughs> Neredesin lan? İt balığı. Mehmet bana bir tane spear yap.
Sen gemiye çık Armin. Hemen.
Nerede lan it balığı? Mehmet, Armin.
Yaptım kanka spear.
Yanımda beni ısırıyor, beni ısırıyor.
Neredesin?
Sen neredesin ki biraderim?
Beni ısırıyor. Bak şuradayım, zıplıyorum.
Ohasın Armin be birader.
Neredesin?
Nerede o?
Altta işte. Orada bir yerde.
Aha geldi.
Gel buraya lan.
Halledin abi.
Mehmet öyle delikanlılık yapma. O sana gelsin öyle vur. Tam ısıracakken ağzına sokuyorsun, ısıramıyor seni.
Aynen.
Şöyle. Zıbuf zıbuf. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Gel.
Oğlum benim dede tarafı var ya, Afrika kabilesinden. Çok güzel mızrak saplarım. Gel buraya.
Oğlum bana saldırdı, ölüyorum.
Sana geliyor, ne yapalım?
Kanka yani.
Allah Allah, biz vuruyoruz diye bize gelmiyor.
Vurun lan. Vurun.
Nerede oğlum bu? Ananı avradını. Eşşoğlu eşek. Altıma sıçtım lan. Gel buraya gel.
Aha lan. Armin'e gidiyor.
Senin canın az diye sana taktı kafayı o.
Bana bir bana da bir dönmüyor bana anasını sattımın.
Evet. Evet şu itemleri al şimdi gel. Devam.
Gel buraya lan. Bana gel.
Ağzına soktum. Heh. Nerede?
Delikanlıysan bana gel bak.
Gel Armin gel.
Öldürürsünüz haber verin. Al.
Soktum soktum iki tane. Gel buraya. Nefes almam lazım.
Oğlum neredesin yok? Heh.
Al.
Al şunu sen önce.
Sen de şunları al.
Heh.
Şimdi al.
Ağzına vurdum seni. Mehmet bana demir spear, Mehmet spear'i ağzına vurayım ben bu balığın.
Kankam öyle ha deyince olmuyor. <laughs>
Niye olmasın ya?
Öğrenmem lazım önce, öğrenmem.
Öğren. Başka şeyler yerine onu öğren ilk önce. Seri seri balık öldüreyim ben. Gel buraya gel. Ağzına vurdum onun ağzına. Ağzıma vurdu balık. <laughs> Vuramadım.
He. Niye öyle oldu ki?
<laughs> Bir çıkayım şöyle.
He.
<laughs> Harbiden niye öyle oldu ki? Dayı bana yemek lazım ya.
Sana yemek de anlatacağım.
Mehmet Spear'ım bitiyor kanka.
Al. Neredesin?
Bitti şu an. Neredesin?
Attım. Attım arkana. Şurada.
Neredesin lan balık?
Bana da kanca lazım çok acil.
Attım sana kanca.
Yani nerede attın? Hani? Ha, yukarıda kaldı, tamam.
Yemeğim yok. Yemek. Lan kokonat kemireyim.
Benim canım bitti abi. Ben artık şey yapamayacağım.
Yok girme kanka
Ben bir su
Benim yemeğim bitti.
girme. Ben şu balığı öldüreceğim ya yine.
Öldürürsen söyle bana. Tekrar atlayayım.
Nerede olduğunu görsem. Ha gördüm. Gel lan delikanlı gel. Ağzıma vurdu. Niye öyle oldu ki? Karanlık ya, tam seçemiyorum ya. Lan yine vurdu bu. Ben gidiyorum kanka, ölüyorum ben.
Gel gel. Boş ver.
Gel gel.
Riske girme artık.
Oy. Cana bak. Buradan çıkalım kanka, bir şey kalmadı burada.
Bir tane deniz kabuğu, bir tane deniz kabuğu bulabilirseniz beyler, tüy de lazım ya, bir kuş yuvası yapacağım.
Al al al.
Ver kanka.
Şunu al. Hayır, clay attım, clay.
Nerede?
Arkanda lan.
Clay mi attın? Olur. Clay de olur. Kum da olur beyler. Clay. Ve şey.
Kanka onun için şey öldürmeniz lazım.
Valla burayı da iyice çorladık.
Köpek.
Bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar.
Mehmet dal köpek balığı.
Heh.
Aynen.
Diğer videoda buradan yola çıkalım. Vallahi köpek balığını da öldürdük. Adını da Rıfkı mı koyalım? Faruk mu koyalım? Harun mu koyalım?
Cabbar.
Harun olsun.
Cabbar. Cabbar olsun.
Harun. Cabbar mı olsun? Tamam.
Abdurrezzak. Abdurrezzak.
Cabbar olsun.
Abdül mü? O çok uzun ya. Cabbar'ı gidelim.
Yok Ebu Bekir Sıddık Mümin.
Balık Cabbar. Balık Cabbar'ı tokatladık.
Yok yok Ebu Bekir Sıddık Mümin.
Onun çocuğu geldi şimdi Cabbar Tu. Part 2'sini de diğer bölümde tokatlamaya çalışacağım. Şöyle köpek balığı kafasında güzel güzel dolaşıyorum. <laughs> Ama değiştireceğim. Şunu takacağım artık. Ekran böyle güzel görünsün. Heh, böyle temiz temiz görünsün. Şu an köpek balığı kafası takmak isteyen şöyle buyursun.
Bana verir misin köpek balığı?
Tak bakayım kafana. <laughs> Tipe bak. <laughs> Lan sokarım sana bunu.
Arrrr.
Neyse arkadaş.
Özüne döndü amına.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Raft'ımızın 3. bölümünün yok. Raft serimizin 3. bölümünü <laughs> burada sonlandırıyoruz. Beynim çalışmadı bir an. 4. bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmuyoruz. Hoşça kalıyoruz. Sağlıcakla kalıyoruz. Bay bay.